Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Kültür Sanat Ajandamızla karşınızdayız. Puhu TV'de yayına giren yeni bir belgeselle söze başlıyoruz bu akşam. Bennu Gerede'nin yönettiği, Dolunay Soysert'in seslendirdiği Kadın Gözüyle Ağrı belgeselinde 7 kadın fotoğrafçının gözünden Ağrı gözler önüne seriliyor.
Anadolu'nun incisi İshak Paşa Sarayı. Birçok kutsal metinde yer alan Nuh'un gemisine ait olduğu söylenen iz. Başı dumanlı Ağrı Dağı. Doğu'nun Ihlara Vadisi olarak anılan Diyadin Kanyonu, Balık Gölü ve çok daha fazlası. 7 kadın fotoğraf sanatçısı, Serhat Kalkınma Ajansı'nın destekleri ve Ağrı Valiliği'nin organizasyonuyla Kadın Gözüyle Ağrı adlı özel bir proje için bir araya geldi ve bir foto safariye çıktı. Bu büyülü yolculuğun yönetmen koltuğunda fotoğraf sanatçısı Bennu Gerede oturuyor. Gerede'ye fotoğraf tutkunu arkadaşları Lara Sayılgan Niron, Ayten Alpün, Nihal Gündüz, Emine Şengöz, Aynur Aytin ve Gülşen Günay belgesel boyunca eşlik ediyor. Dolunay Soysert'in seslendirdiği belgesel Kadın Gözüyle Ağrı, Puhu TV üzerinden ücretsiz olarak izlenebilir.
Son günlerde çok dinlenen, çok paylaşılan bir şarkı var. Mabel Matiz ve Mert Demir'in birlikte söylediği Antidepresan, Spotify, Apple Music ve YouTube başta olmak üzere bütün dijital platformlarda zirvede. Biz de Mabel ve Mert'le bu şarkının hikayesini konuştuk. Suat Kavukluoğlu'nun sohbeti.
Bazen geceleri oturup ağlıyorum, yorganın içine girip
Son günlerde çok dinlenilen, çok paylaşılan bir şarkı var, Antidepresan. O şarkının mimarlarıyla birlikteyiz. Bir yanda Mabel Matiz, bir tarafta da Mert Demir. Elbette hemen sormak istiyorum. Bu şarkı hepimizi çok heyecanlandırdı. Nasıl doğdu bu şarkı, nasıl buluştunuz?
Geçen kış zannediyorum, mesajlardan kontrol ettim. Ocak ayında bana göndermiş ilk yazdığı günlerde antidepresanı. Ya böyle bir şey yazdım, seni duyuyorum, ne diyorsun diye. Ben de dinler dinlemez büyük yükseldim. Tabii ki yapalım, birlikte söyleyelim dedim. Ama işte ikimizin de solo yapacağı işler vardı ilkbahar ve yaz boyunca.
Dedim ki önce onları halledelim. İşte yaz sonu, sonbahar gibi belki çıkarız. Tamam dedi, sağ olsun. Bekledi yani benimle beraber.
<laughs> Bir süre beklendi, evet.
Evet, onun da kendi solo işleri oldu, feat'leri oldu. Sonra işte yaz sonu gibi kaydettik. Ve çıkışı itibariyle de zannediyorum Ekim sonu, evet Kasım başına kısmet oldu yayınlamak.
Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum.
Sürecin organik ilerlemesi belki de bu şarkının hepimize işlemesinde etkili oldu. Kesinlikle acele etmedik. Belki de şarkıyı yolladıktan, Mabel'e yolladıktan gerçekten bir sene sonra falan kayda girdik. Sözleri biraz değiştirdik. Mabel yeni bir şeyler yazdı. Bir takım yerler değişti ve ikimizin de çok içine sinen bir forma geldi ve bu bir sene sürdü.
Şarkı yayınlanır yayınlanmaz büyük bir coşku yarattı. Neredeyse her listede zirvede. Henüz klip olmamasına rağmen çok fazla paylaşılıyor, çok fazla dinleniyor.
Evet.
Hani böyle bir coşku ve etki bekliyor muydunuz?
Bence bekliyorduk ama bu kadar beklemiyorduk.
Aynen. <laughs>
Çünkü beklediğimizin üstünde bir geri dönüşle karşılaştık.
Ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan.
Antidepresandan sonra birlikte başka şarkılar gelecek mi?
Zaten hayatımızın akışı içerisinde çalışma noktalarımız kesişiyor ve zaten beraber çalışıyor olduğumuz anlar oluyor.
Aynen. Aynen.
O çalışmanın içerisinden çıkan şey beraber söyleyeceğimiz bir şey olursa bence bunu reddetmeyiz gibi duruyor. <laughs> Keyif aldığımız bir süreç oldu çünkü A'dan Z'ye.
Kişisel müzikal yolculuklarınız da devam ediyor. Mabel, senin albüme giden bir yolculuğun var.
Evet.
Karakol ve Fan, bunlar yeni albümün habercileriydi. Ona dair neler söyleyebiliriz? Ne zaman yeni albümü dinleyebileceğiz?
Ben evet 5. albümün içindeyim bir yıldır. Ama böyle Maya'daki gibi sürece yayılan uzun bir şey oldu. Zaman dilimi oldu. Bu kış biraz daha yoğunlaşıp 2023'e onu yetiştirmeyi niyetleniyorum. Yetiştirmeye niyetleniyorum. Yine Maya gibi kalabalık, ağır bir albüm olacak.
Mert, senin de hem albümlerin var, Melike Şahin'le O Pusulan Rüzgar, hala onun etkisindeyiz.
Evet.
Bu sene de single'ların da yayınlandı.
Evet, teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde solo olarak neler bekliyor senin kariyerinde bizi?
Ben de aynı şekilde bir albüme doğru gidiyorum ama Mabel'in aksine biraz daha az şarkılı bir şeyler planlıyorum bu sefer. Benim çünkü son albümüm 21 şarkıydı. O sürecin böyle nasıl bir süreç olduğunu da bildiğim için bu sefer de başka bir şey denemek istiyorum.
Kendime yediğim yılları bana sor, var mı hevesin? Gidelim buradan.
Galatasaraylılar Derneği'nin düzenlediği Galatasaray Ödülü'nün bu yılki sahipleri açıklandı. Galatasaray Lisesi Tevfik Fikret Salonu'nda düzenlendi tören. Seçici kurulun oylarıyla bilim dalında astrofizik konusunda yaptığı çalışmalar nedeniyle Profesör Doktor Feryal Özel, sanat dalında ise piyanist ve müzik üzerine yazılar yazan prestijli klasik müzik festivallerinde yer alan Can Çakmur ödüle değer görüldü. Kaza sonucu denize düşen bir bebeğin balıklar tarafından büyütülmesini konu alan Yunus Çocuk vizyon yolculuğunu sürdürüyor. Filme dair merak edilenleri yapımcı Hüseyin Kuyulu ve oyuncu ve seslendirme sanatçısı Selen Öztürk'le konuştuk.
Bu yaratığın pulları bile yok.
Kaybolmuş bir çocuk. Bunda şüpheli olan ne?
Kaza sonucu denize düşen bir bebeğin balıklar tarafından büyütülmesini ve annesini bulma yolculuğunu konu alan animasyon Yunus Çocuk, vizyon yolculuğunu sürdürüyor.
Beni buldunuz mu?
Eğer annemiz öğrenirse başım büyük belada.
Filmimizin çocuklar için bazı kazanımları var. Biz pedagoglara bu konuda bir rapor hazırlattık. Çocuk için İçerik Derneği var. Onların pedagogları filmi birkaç defa izledi ve hatta onların yönlendirmeleriyle bazı düzenlemeler de yaptık filmde. Zaten bir anne arayışı, anneye sevgi, merhamet var ve aile olmak için illaki kan bağına gerek olmadığını da bize film hatırlatıyor, vurguluyor.
Ne kaçıştı ama.
Galiba başımız belada.
Filmde Burak Sergen, Yetkin Dikinciler ve Selen Öztürk gibi ekranlardan da tanınan seslendirme sanatçıları yer aldı.
Gidelim.
Bu işi çok seviyorum, seslendirme işini. Televizyon olsun, orijinal işler olsun, sinema olsun. Çok fazla yıldır bu işle uğraşıyorum ve çocukluk hayalimde hep çizgi film karakteri oynamak.
Filmde Milya karakterine sesiyle hayat veren Selen Öztürk, Sarıl Bana adlı bir şarkıyı da seslendirdi.
Sarıl Bana diye bir şarkı. Annesi gibi olan Yunus anneye aslında yazıyor. Hem de söylüyor çocuk, hem de aynı zamanda da kendi annesine de bir çağrı bu. Ama sonuçta hani beni canından can vererek büyüttün, emek verdin, beni durmadan koştun. Yani gerçek anne hani doğuran mı büyüten mi hikayesine aslında çok güzel bir atıfta bulunan bir şarkı. Çok duygusal bir şarkı.
Ulusal Enerji Yatırım Kuruluşu'nun sponsorluğunda Çin Halk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği, Pekin Yunus Emre Türk Kültür Merkezi ve Huangqiu Ajansı'nın desteğiyle düzenlenen Haydi Yeşil Gelecekler Çin ve Türkiye Z Kuşağı Fotoğraf Yarışması'nın ödülleri açıklandı. Çin-Türkiye yeşil enerji inşası, ekolojik çevre koruma ve halk gelenekleri gibi farklı konularda 1018 eserin katıldığı yarışmada 20 eser ödüllendirildi. Yarışmada Ufuk Turpcan, Toprak ve Kadın fotoğrafıyla birinci seçildi. İkincilik ödülünü Fatih Yılmaz, Adem Albayrak ve Kian Zhang paylaştı. Türk ve Çin 6 fotoğrafçı da üçüncülük ödülünün sahibi oldu. Konserler, oyunlar, etkinlikler. Hafta sonu için hazırladığımız etkinlik ajandası geliyor şimdi ekrana.
Beni seçmesen de, yok desen de ateş yanardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Tuna Kiremitçi, müzikteki 25. yılını şairin şarkıları dinletileriyle kutluyor.
Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Sanatçı, bu dinletilerde hem 1997'den bu yana kendi yazdığı şarkıları yorumluyor, hem de anlattığı hikaye ve anekdotlarla dinleyicileri Ataol Behramoğlu'ndan Müslüm Gürses'e uzanan bir yolculuğa çıkarıyor.
Sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Gittin şimdi sen yoksun yanımda.
Her geceden tavlaya, unutulmazdan hatıralara, 90'lardan bugüne birçok şarkıya imza atan Mirkelam, 17 Aralık akşamı Beşiktaş'ta If Performance Hall'da hayranlarıyla buluşuyor.
Yoksun yanımda.
Türkiye'nin ilk Yeni Yıl Çocuk Festivali 17-18 Aralık'ta Zorlu PSM'de gerçekleşecek.
Festivalde çocuklara yönelik yılbaşı temalı atölyeler, yılbaşı orkestrası, dans ve tiyatro gösterileri, sanat atölyeleri yer alacak. Etkinlikte Süper Patates ve Kaçak Bezelye'nin yılbaşı özel tiyatrosu da çocuklarla buluşacak. Ahmet Sami Özbudak'ın yazdığı ve yönetmen Emrah Eren'in yönettiği Tiyatro Hayali'nin ilk oyunu Aşk Hikayen Düşmüş, hiç kavuşmamış iki aşığın uzaktan uzağa oynadığı oyunlara seyircinin tanıklık etmesini sağlıyor. Oyun 24 Aralık'ta Baba Sahne'de izleyicilerle buluşacak.
Sevgili dostumuz, büyüğümüz, sinema yazarı Atilla Dorsay üretmeye devam ediyor. Son kitabı Hepsi Senin İçin Tuhaf Aşk Öyküleri için Firuzan ve Ahmet Ümit bir kapak yazısı kaleme aldı. Atilla Dorsay öykülerden oluşan yeni kitabında tuhaf aşkları seçiyor ve biraz gözlemlerinden, biraz da hayal gücünden çıkıp gelen garip, aykırı, kimi zaman ölümcül tutkuları yazıyor. Sevgili seyircilerimiz, yazar Selahattin Yusuf'la kitap köşemizi bu hafta İspanyol filozof Jose Ortega y Gasset'e ayırdık. Sizleri bu sohbetle baş başa bırakıyoruz. İyi hafta sonları diliyoruz. İspanya kültür ve edebiyatının gelişmesinde büyük katkıları olan bir aydını, bir filozofu konuşacağız bugün. Jose Ortega y Gasset. Albert Camus'e göre Nietzsche'den sonra belki de en büyük Avrupalı yazar. İşte buradan devamla Selahattin Yusuf'a döneyim. Zannediyorum önce filozof yönü akla geliyor.
Doğru.
Edebiyatçı yönünün yanı sıra ama senin tanışman nasıl oldu?
Evet. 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 Ortega y Gasset'in Don Quixote ya da Don Quixote diyelim Türkçe.
Kişot, evet.
Don Quixote üzerine denemelerini okumuştum ilk. Çünkü Don Quixote tabii.
Bilinen eserlerinden biri, evet.
Yani bir romancı zaten bunları böyle ilgi alanında olmalı zaten.
Tabii.
Olağanüstü bir metindir. Zaten İspanyolcası Don Quixote üzerine meditasyonlardır. Çok acayip bir şey bu.
Evet.
Bu başlık çok iyi bir başlık. Şu bakımdan. Çünkü Ortega y Gasset'in ana fikri aslında insanın kendi içine dalması.
Bunun her şeyi sağlığına kavuşturacağını düşünüyor Ortega y Gasset. Çok acayip bir şey bu. Dolayısıyla kitabın başlığı olarak da Don Quixote üzerine meditasyonlar olması çok isabetli değil mi? Tabii ki. Yani o başlık öyle olmalı.
Evet.
Şimdi büyük bir filozof, büyük bir tırnak içinde meraklı adam. Çünkü magazin yazıları yazıyor, gazeteci yazıları yazıyor, izlenim yazıları yazıyor ve çok ne demek lazım, derinlikli felsefi bir teori geliştiriyor.
Evet.
Evet, yaşam filozofu diyebiliriz.
Evet, savunduğu bir görüş var.
Tabii ana görüş var.
Çok temel bir görüş. Evet.
Bir kere şundan bahsedelim. Bir, 1898 neden önemli Hispanik kültürde? İspanya Kültür İmparatorluğu diyelim biz ona. Çünkü filozoflar, tabii başka babaları da var bu işin ama yani biz işte Ortega y Gasset, Miguel de Unamuno, işte Lorca'dan bahsettik başka bir bölümde.
Ki o döneme dair pek çok ismi konuşuyoruz. Evet. Unamuno.
Bu üç isim çok sembolik isimler 98 kuşağı içinde. Başka zamanlar söylemiştik, işte Avrupa'da bir şey var, La Belle Époque var, güzel çağ var, tatlı çağ, güzel çağ var.
Tatlı çağ. <laughs>
Bu İspanya'da ilginç bir şekilde 1898 yenilgisinden sonra başlayan edebiyatın, kültürün geliştiği, çiçeklendiği bir dönem. Aslında İspanya'da imparatorluk dünyası olarak Anglo-Sakson dünyasına karşı kesin bir yenilgi almış olmasına rağmen 1898'de ki Küba'yı, Filipinleri, Porto Rico'yu filan kaybediyorlar.
Evet.
Büyük bir yenilgi bu. Ondan sonra edebiyat ve kültür canlanıyor İspanya'da çok ilginç bir şekilde.
Çünkü hep savunurum, dil kültürdür.
Evet.
Dolayısıyla İspanyol dilinin konuşulduğu, hakim olduğu coğrafyayı düşünecek olursak çok geniş bir coğrafyadan söz ediyoruz.
Çok geniş bir coğrafya.
Ama orada anladığım kadarıyla çatışılan görüş Avrupalılaşmak mı, İspanyollaşmak mı?
Evet. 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 Ortega y Gasset'in müdahalesinin sebebi şu.
Hı.
Her şeyiyle müdahale etmek istiyor bu ortama Ortega y Gasset.
Hı, hı.
Ve söylediği şey şu. Önce insanı ortaya çıkaralım. İnsan unutuluyor, yozlaşıyor ve bütün bu sosyal siyasal Evet.
Ha, bu kitle olmaya dair çok büyük bir direnci var.
Çünkü 1929 yılında yazacaktır.
Hı.
Hoş yani tabii ya da Türkçe'ye bazen kütlelerin ayaklanışı diye çevriliyor.
Kitlelerin Ayaklanışı en büyük eserlerinden biri. Ha, evet, doğru, doğru.
Şimdi Revista Occidentale dergisi zaten hayatı boyunca çıkardığı bir dergi. Orada yazıyor bu kütlelerin ayaklanışı makalelerini başta.
Evet.
Şimdi söylediği şey şu. Yavaş yavaş kitleler diye bir şey icat edildi. Ortaya çıktı ve zevk yozlaştı.
Hiçbir fikir, hiçbir zevk, hiçbir kültürel unsur kendi olarak kalamayacak artık.
Hı
Çünkü kitleler o düşük zevkiyle her şeyi ele geçirdiler.
hı.
Aslında vasatlığın hakimiyetini çok önceden haber veriyor Ortega y Gasset.
Vasatlık. Evet, şöyle bir sözü var. Hiçbir şey kitle kültüründeki yozlaşma kadar çabuk bulaşmaz.
Evet, evet, bunun bulaşıcı bir şey olduğunu ve zevk denen şeyin ortadan kalktığını düşünüyor.
Bu temel görüş aslında. Çok elitist bulunabilir ama.
Peki, evet, ama bence çok haklı. Yani bugünkü kötü küreselleşmeyi, kötü globalleşmeyi çok önceden, 90 sene önceden haber vermiş bir filozof.
Hı. Kaçtan bak 1930'lardan bahsediyoruz tabii.
1930'dan bahsediyoruz tabii, 29'dan. Ve siyasal sonucu şu, kütlelerin ayaklanışının tırnak içinde siyasal sonucu şu, Franco.
Hı.
Kavga, siyasal, sosyal ve sosyolojik kavga.
Şunu öngörmüş.
Bu kavgayı sona erdirmenin insanın yeniden icat edilip ortaya çıkması, bunun da insanın kendi üzerine meditasyon, kendi içine dalmasıyla ancak ortaya çıkabileceğini savunuyor.
Hı. Evet. Hı.
Ortega y Gasset'in çırpınışı çok büyük meyve vermiştir İspanya'da. Yani İspanyol kültürünü ve edebiyatını özellikle yeniden neredeyse bir rönesansa tabi tutmuştur.
En etkili isimlerden biri.
Tabii rönesansa tabi tutmuştur.
Evet.
Öbür büyük öğretmenimiz Miguel de Unamuno'dur malum.
Evet.
Ondan başka bir programda bahsedeceğiz. Onunla birlikte Unamuno'dan tabii yaşı gençtir fakat gerçekten özgün bir adamdır.
Hı hı.
Büyük bir üslupçudur bir kere.
Evet.
Halk diliyle yani gözlemcilere göre tabii İspanyolcayı ben bilmiyorum ama
Evet, tabii çevirileri, çok başarılı çevirileri var.
tabii anlattıkları şeylere göre evet normal sıradan bir şey kullanıyor.
Evet.
İspanyolca kullanıyor, sokak İspanyolcasını kullanıyor. Fakat bir meselesi var. Bütün kavramları ve kelimeleri neredeyse balistik incelemeye tabi tutuyor. Yani kavramların etimolojisine kadar inerek onları yeniden anlamlandırıyor. Bu da tıpkı Lorca'da olduğu gibi, tıpkı Unamuno'da olduğu gibi büyük İspanyol düşünürlerinin ve edebiyatçılarının hep peşinde oldukları şeye, kapıya çıkıyor.
Evet. Hı.
O da şu: İspanyol benliği diye bir şey var. Bu muhtemelen 1898'de incinmiş, yaralanmış olan benlik.
Hı.
Kimliğe dönüşmüş bir benlik. Ve bu kimliği biz şimdi tarihimizin derinliklerine doğru giderek yepyeni bir güçle ve entelektüel kavrayışla milli bir kültüre dönüştüreceğiz.
Evet. Hı.
Savunması gibi görünüyor aslında ama aynı zamanda evrensel bir tavır bu.
Elbette.
Ve bu böyle olursa diyor Ortega y Gasset, solcular ve sağcılar arasındaki, milliyetçiler ve bilmem neciler arasındaki kavga son bulacak diyor.
Evet.
Güncel siyaseti o yüzden sevmiyor.
Kavga bittiğinde ancak hepinizle konuşacağız gibi bir tavrı var adamın.
Evet, bir ütopya gibi bugün baktığımızda ama yine o kitlelerin ayaklanışından bir cümleyle bitireyim.
Evet, tabii, tabii.
Bu da henüz okumamış olanlara belki mottosu olarak aklında kalacak bir cümle olur.
Henüz okumamış olanlar çok üzülmeli.
<laughs> Evet, biz hatırlatma yapıyoruz.
Çok,
Şöyle söylemiş Kitlelerin İsyanı adlı kitabında. İki tür insan vardır. Kendilerini fındık kabuğu gibi kader dalgalarına bırakanlar, İkincisi kendi yaşamlarının çizgisini çizenler.
evet.
Temelde anlatmaya çalıştığımız da bu görüş çerçevesindeydi.
Evet, evet, evet.
Ortega y Gasset'i hatırlatmış olduk. İyi okumalar.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.